Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel gönlü güzel insanlar. Hadis sahibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. İslamiyet kılıçların gölgesi altındadır. Tefsiri: adalet mülkün temelidir. Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu görevini kötüye kullandığından dolayı yargılanması gerekiyor. Adalet mülkün temeli ise üç şık var. Bunlar birisi her zaman on sekiz yaşında olan asker, ikincisi adliye sarayları, üçüncüsü amirler, memurlardır. A şıkkına bire askeriyeye Tayyip Erdoğan engel oldu. Ancak B şıkkı var. O da adliye saraylarıdır. Hakimler, savcılar ve amirler, memurlar. Dolayısıyla istisnalar kaideyi bozmaz. Şayet ki hakimler, savcılar ağırlığını koyarsa darbeyi yaptırabilir. Çünkü adalet mülkün temelidir. Toprağını, vatanını ve milletini koruyorsun. İyi niyet suistimal olmaz. Kul biliyorsa Rabbi de bilir. Zaten Rabbim bizi bizden daha iyi bilir. Diyeceğim, tedbir kuldan, şifa Allah'tandır. Bana Allah yeter. Kendi düşünmek istediğinizi yapmayın. Hata yaparsınız. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.